Esenlikler sevgili dinleyiciler. Teslimiyete Dair isimli blogda yer alan yazıların seslendirildiği YouTube sayfasına hoş geldiniz. Yazı dizimizin 3. ve son bölümündeyiz. Nuh'tan geriye kalan analizleri inceleyeceğiz. Bu bölümde Kuran ve Eski Ahit'te Nuh peygamber kıssası hakkında bilgi verilen ayetlerden geriye kalan analizleri iki madde halinde inceleyeceğiz inşallah. Hızlıca bir giriş yaparak önce Nuh peygamberin aldığı uyarıdan bahsetmek için 11. sureye bir göz atalım. Ve ders alabilmek adına bunun sebepleri hakkında biraz düşünelim istiyorum. 1. Nuh'un uyarılması hakkında. 11.40-11.43 arasındaki ayetleri hatırlayalım. Hükmümüz geldiğinde ve ortam kaynayıp taştığında dedik ki, her türden birer çifti, kınananlar hariç, ailenle birlikte ona yükle. İman etmiş olanları kendinle beraber taşı. Onunla birlikte sadece birkaç kişi iman etti. Dedik ki, atlayın gemiye. Onun yol alması ve demir atması Tanrı'nın adıyladır. Benim Rabbim bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Tepeler gibi olmuş dalgalar içinde onlarla yol alırken Nuh bir yerde ayrı duran oğlunu çağırdı. Ey oğlum, gel bizimle birlikte bin, inkarcılarla birlikte olma. O dedi ki, beni sudan koruması için bir tepenin başına sığınacağım. O da bugün hiç kimseyi Tanrı'nın kararından koruyacak hiçbir şey yoktur. Sadece onun rahmetine layık olanlar kurtarılacaktır dedi. Dalgalar onları ayırdı ve o boğulanlar arasındaydı. Şimdi bu olay yaşandıktan hemen sonra Nuh Rabbine, Rabbim oğlum ailemin bir ferdidir ve senin vaadin gerçektir. Sen bilgelerin en bilgesisin diyerek yalvarır. Tanrı ise Nuh'u, ey Nuh, o senin ailenden değil, bilmediğin bir şeyi benden istemen doğru değil. Cahiller gibi olmayasın diye seni aydınlatıyorum şeklinde uyarır. Nuh ise bu uyarı sonrasında Rabbine yönelerek şu şekilde bağışlanma diler. Rabbim, bilmediğim bir şey için sana tekrar yalvarmaktan sana sığınırım. Beni bağışlamazsan ve bana merhametinle muamele etmezsen kaybedenlerle birlikte olurum. Burada da ilk olarak dikkatimizi çeken şey Nuh'un Tanrı tarafından bu olay yaşanmadan önce iki kere uyarılmış olması. Bunlardan ilki 11.37 numaralı ayette geçer. Ayeti hatırlayalım. Dikkatli bakışlarımız altında ve vahyimizde gemiyi inşa et ve haddi aşmış olanlar adına bana yalvarma. Onlar boğulmaya mukadderdirler. Şimdi Tanrı her şeyi bilen bilgeler bilgesi olduğu için ve iman edenlere karşı merhametli olduğu için Nuh'u gemi inşa edilirken olup bitenler hakkında farkındaysak önce şekilde uyarmış. Haddi aşanlar hakkında Tanrı'ya yalvarmaması gerektiğini ve emrin onların boğulması yönünde olduğunu Nuh zaten biliyordu gördüğümüz gibi. Diğer uyarıyı da hatırlayalım. 23-27'de geçiyor bu da. Sonra ona vahyettik. Bizim dikkatli bakışlarımız altında vahyimize uygun olarak su taşıtını yap. Emrimiz geldiği ve ortam kaynadığı zaman her tür evcil hayvanlarından bir çifti ve kötü sona mahkum edilmiş olanlar hariç aileni ona bindir. Haddi aşanlar adına benimle konuşma. Onlar boğulacaklardır.
Bu ayet içinde yapılan uyarıya bakılırsa Nuh ailesinden kötü sona mahkum olanlar olduğunu biliyordu ve onlar hakkında Tanrı'ya yönelerek Tanrı'dan onlar adına bir kurtuluş talebinde bulunmaktan men edilmişti. Ancak bizler de maalesef çoğu zaman aynen Nuh'un yaptığı gibi Tanrı'dan gelen vahiyleri yani Kur'an ayetlerini okuyoruz. Uyarı üzerine uyarılar da alıyoruz ama yine de bunlar dahi günaha düşmemize veya Tanrı'dan yanlış isteklerde bulunmamıza engel olamıyor. Nuh bir peygamberdi ancak o da bir insandı ve herhangi bir insan gibi o da kötüler için şefaat dileyemezdi. Tanrı katında zaten kurtarılmaya mukadder olanlar belirlenmiştir ve onların koruyucusu da Tanrısı da kainatın Rabbi olan tek ilahtır. Ancak bildiğimiz gibi kötüler için durum böyle değildir. Kötülerin hiçbir yardımcısı olmayacaktır. Reşat Halife'nin bir dipnotunda dediği gibi ne İbrahim babası yararına şefaat edebildi ne de Nuh oğlu yararına şefaat edebildi. Eğer Muhammed kendi amcası ve kuzenleri yararına şefaat edemediyse onunla hiç görüşmemiş olan yabancılara onun kendileri yararına şefaat edeceğini düşündüren nedir? Bu gerçekten çok yerinde bir soru. Ve ayetleri hatırlarsak şefaat efsanesiyle ilgili birkaç ayet hatırlatacağım şimdi. Buradan gerçekten bunların tamamen insanların kendi kuruntuları olduğunu göreceğiz. 9.80. Onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de, hatta onlar için 70 defa bağışlanma dilesen de Tanrı onları bağışlamayacaktır. Bunun nedeni onların Tanrı'yı ve elçisini inkar etmeleridir. Tanrı kötü insanlara rehberlik etmez. 21-28. O onların geleceğini ve geçmişini bilir. Onlar onun zaten kabul ettiği kimselerden başkası için şefaat etmezler ve onlar da kendi akıbetlerinden endişe ederler. 39-43. Kendileriyle Tanrı arasında aracılık yapsınlar diye şefaatçiler mi icat ettiler? De ki ya onların herhangi bir gücü ya da karvarişi yoksa? 40-18. Onları kalplerin dehşete kapılacağı ve birçoklarının pişmanlık duyacağı o yakın gün hakkında uyar. Haddi aşanların hiçbir dostu olmayacaktır. Sözü dinlenir bir şefaatçisi de. 66-10. Tanrı, Nuh'un karısı ile Lut'un karısını inkar etmiş olanların örneği olarak göstermektedir. Onlar doğru kullarımızdan ikisiyle evliydiler. Fakat onlara ihanet ettiler ve sonuç olarak onlar Tanrı'ya karşı onlara hiçbir şekilde yardım edemediler. Her ikisine de hak etmiş olanlarla birlikte cehennem ateşine girin denildi. Tam bu konu içinde değinmeden geçmemek gereken bir şey daha var ki o da Tanrı'nın Nuh'a yaptığı son uyarının içinde geçen sözler. Şöyleydi. Ey Nuh, o senin ailenden değil, bilmediğin bir şeyi benden istemen doğru değil.
Nuh oğlu için kurtuluş dilerken Tanrı'dan belki de hiç beklemediği bir cevap alıyor burada. O senin ailenden değil şeklinde bir cevap geliyor. Bu konuyla ilgili analizi ben daha önce Adem'le ilgili yazı dizisinin ikinci bölümünde yapmıştım. Bu detaylı da bir analiz olduğu için buraya taşımak istemedim. Eğer konuyu merak edenler olursa Ademoğlu, insan ve insanoğlu kavramları arasında ne gibi farklar olabilir? Adem'in soyu ve Ademoğlu başlıklı yazıyı ziyaret etmeleri yeterli olacaktır. Gelelim ikinci unsura, yani Nuh'un lanetiyle ilgili analize. Nuh'un laneti eski ahitte başka, Kur'an'da ise başka zaman ve olaylardan sonra gerçekleşiyor. Biz Kur'an'la doğrulama yapacağımız için önce eski ahit anlatımından bahsederek başlayalım. Eski Ahit anlatısına göre Nuh'un lanetlenmesi olayı tufanın hemen bitiminden sonra gemiden çıkılıp yeryüzüne yerleşme döneminin başlangıcında gerçekleşmiştir. Şimdi olayı Yaratılış 9.20'den 27'ye kadar olan kısımdan incelemeye başlayalım. 20. Nuh çiftçi olmaya başladı ve bir bağ dikti. Şarap içti ve çadırının içinde çıplak kaldı. Kenan'ın babası olan Ham, babasının çıplaklığını gördü ve dışarıdaki iki kardeşine anlattı. Sam ve Yafet ise bir giysi alıp omuzlarına koydular. Geri geri yürüdüler ve babalarının çıplaklığını görmeden üzerine örttüler. Nuh sarhoşluğundan ayılınca küçük oğlunun Ham'ın kendisine ne yaptığını öğrendi. Kenan lanetli olsun, kardeşlerine kullarının kulu olsun dedi. Sonra dedi ki, Sem'in tanrısı olan Rabbe övgüler olsun. Kenan Sem'e kul olsun. Tanrı Yafet'e genişlik versin. O Sem'in çadırlarında otursun. Kenan Yafet'e kul olsun. Şimdi burada dikkat çeken bir nokta daha var ki lanet olayı gerçekleştiren, yani lanet olayı gerçekleştiren Ham'a değil de Ham'ın oğlu Kenan'a yöneltilmiş farkındaysanız. Eski Ahit okuyucuları bunun Kenan soyunun, yani sonradan Filistin ve çevresinde yerleşen Kenanlıların atalarının Nuh'un diğer iki çocuğunun soyuna, yani İsrail'in atası Sem ve Avrasya halklarının atası olduğu söylenen Yafet'in soylarına kul olmasına yönelik bir peygamberlik sözü ya da kehaneti niteliği taşıdığını düşünürler. Bu lanetin sonucuna dayandırdıkları görüşlerini tarih boyunca ırksal ve siyasi halklaştırmalar içinde kötüye kullananlar olmuştur. Bu lanet Kenan'ın soyunu kulluk veya aşağılık statüsüne mahkum etmiş ve sonraları Sem soyundan olduğunu iddia eden İsrail halkının vaat edilen topraklar olan Kenan diyarını fethederlerken karşılaştığı, işte yok ettiği veya boyunduruğu altına aldığı Kenan halklarına karşı giriştiği eylemleri teolojik olarak da haklılaştırmak için bir zemin olarak hazırlamıştır.
Sem kutsandığı için İbrahim'in ve nihayetinde Mesih'in onun soyundan geleceğini, Yafet kutsandığı için de onun soyunun coğrafi olarak genişleyeceğinin inancına sahiptirler. Çoğu insan tarafından bilinmesi de Kenanlılara yönelik bir lanet olarak algılanan bu durum, Ham'ın oğulları olduğunu düşündükleri Afrika halklarına kaydırılmış ne yazık ki ve kan dondurucu şekilde bu yorum Afrikalıların siyah teninin bir lanet işareti olduğu ve onların Tanrı tarafından köleliğe mahkum edildiği inancını yayarak transatlantik köle ticaretini ve daha sonraki ırksal ayrımcılığı teolojik olarak da meşrulaştırmak için kullanılmıştır. Peki hem Nuh ile ilgili peygamberlik rütbesine yakışmayacak böylesi anlatımların eski ahite girmiş gibi algılanmasının hem de böylesi elim sonuçları olan bir lanet olayının Kur'an'da bir karşılığı var mı? Dilerseniz bir de buna bakalım. Bunun için 71. sureyi hatırlamalıyız. 71-26. Nuh ayrıca dedi ki, Rabbim yeryüzünde tek bir inkarcı bırakma. 27. Çünkü onlara izin verirsen onlar sadece kullarını saptırırlar ve kötü inkarcılardan başkasını doğurmayacaklardır. 28. Rabbim beni, anne babamı, evime bir imanlı olarak giren herkesi ve tüm imanlı erkek ve kadınları bağışla. Fakat inkarcılara yok oluştan başka bir şey verme. Nuh senelerce yaşadığı sıkıntıların, büyük çoğunlukla boşa çıkan çabaların ve kendisine yönelik alayların sonucunda Tanrı'ya yönelerek böylesi bir dua etmiştir. Nuh'un bu duası kabul edilmiş ve Nuh halkının sonu aynen bu duadaki gibi olmuştur. Bulundukları bölgede tek bir inkarcı kalmamıştır. Onun evine imanlı olarak giren ve imanlı olarak çıkanlar kurtarılmış ancak inkarcılar yok oluşu tatmışlardır. Anlaşıldığı gibi eski ahitte anlatıldığı şekilde bir lanet durumu yoktur. Ancak şimdi de sormamız gereken şey, şeytan bu planı yaparak ne elde etti olmalıdır. Az önce eski ahitteki lanet anlatısının bazı elim sonuçlarından bahsetmiştim. Ancak bu durum halklar arasında sadece böylesi bir düşmanlığa sebebiyet vermekle kalmamıştır. Şeytan bu anlatıları kendi öğretileri için de bir kanal haline getirmeyi başarmış. Nuh'un çıplaklığı, şarap içmesi ve çocuklarının farklı tepkileriyle ilgili bu hikaye özellikle ezoterizm, teozofi ve kabala gibi sistemlerde ya da çeşitli mitolojilerde sembolik, alegorik ya da kozmik bir düzeyde yorumlanarak insanlık doğru yoldan uzaklaştırılmaya çalışılmıştır. Bu öğretiler büyü uygulamaları içeren öğretiler ve hatta ezoterizm bir bilginin veya öğretinin yalnızca inisiyeler tarafından erişilebilir olmasına odaklanır ki bu da Antik Mısır'da Firavun tapıncının temelini oluşturur. Tüm firavunlar inisiye edilirdi ki masonluk da tamamen inisiyasyon temelli bir sistemdir.
Örneğin ezoterik açıdan bakalım şimdi duruma. Bu nasıl yansımış oraya? Ezoterik açıdan Ham'ın saygısızlığı, sırların ve yüksek bilginin değerini bilmeden olayların sadece dışını gören bir bakış açısıyla küçümsemeyi, durumu veya ifşa etmeye çalışmayı temsil ediyor. Buna göre Ham bakış açısı nedeniyle bilginin derinliğini anlayamamış ve onu ifşa ederek lanetlenmiştir. Ezoterizme göre burada Nuh'un üzerinden çıplaklığın temsil ettiği hakikatler fiziksel dünyanın ötesindeki metafizik ve kozmik hakikatlerdir. Nuh'un sahip olduklarının işte bazı peygamberlik sırları, ilahi yasalar veya insanlığın manevi köklerine dair gizli bilgiler olduğunu düşünürler. Ham'ın ise bu bilgileri hiç düşünmeden herkese ifşa etmeye kalkışması yüzünden lanetlendiğine inanırlar ve bu olayın sembolik bir anlatımının Eski Ahit'te yer verildiğine inanırlar. Şarap ezoterik sistemlerde özellikle bilinci dönüştüren veya fiziksel dünyanın ötesine geçiren bir araç olarak sembolize edilir. Cinlerle veya metafizik varlıklarla daha hızlı şekilde kontak kurabilmelerine yarayan bir araç olarak kullanırlar. Ancak onlar için bu varlıklar yüksek bilince sahip oldukları için Nuh'un da bu sarhoşluğuyla fiziksel dünyanın kontrolünü kaybettiğine ve yüksek ya da değişmiş bir bilinç durumuna geçmesine işaret ettiğini savunurlar bu anlatının. Böylece Nuh'a sembolik bir inisiyasyon ritüeli veya mistik bir deneyim yaşatırlar böylece anlatılanlarla. Gnostizm kurtuluşun sezgisel bilgiden geldiğine inanır. Bu sezgisel bilgiye içsel bilgi veya ruhani keşif de derler. Şimdi biliniyor ki gnostik akımlarda bilinen sınırların ötesine geçmek ve içsel bilgi dedikleri onlara göre ilahi olan bilgiye, yani gnosis'e ulaşmak için sarhoş edici maddeler, işte şaraplar, otlar veya trans haline geçiren ritüeller kullanılır. Bunların hepsi de şeytani öğretilerle ilgili adımlar farkındaysak. Şimdi tüm bu bakış açılarını sunduktan sonra artık şeytanın Tanrı'nın doğru yolu üzerinde oturarak ne yapmak istediği hakkında sanırım daha fazla bilgi sahibiyiz diye düşünüyorum. Böylece Nuh'la ilgili yazı dizimizin de sonuna gelmiş olduk. Başka bir analizde görüşmek üzere inşallah. Bu videoyu dinleyerek ruhunuzun büyümesi adına bir girişimde bulunduğunuz için sizi tebrik ederim. Bu sayfada yayınlanan hiçbir videodan herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Çünkü bizler biliyoruz ki çaba gösterenler ancak kendi iyilikleri için çaba gösterirler. Tanrı'nın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O çabalarımızı zayi etmeyecek ve ruhlarımızı günahımızın bedelinden kurtarabilecek yegane yaratıcıdır. Tanrı yüceltilsin, o ortaklara sahip olmanın çok ötesindedir. Esenlikler.